Bakın, şeker dediğimiz şey tek bir şey değil. Bilim burada ayrımı çok net yapıyor. Doğal şeker ile ilave şeker birbirinden farklı etkilere sahip. Meyveler doğaları gereği fruktoz gibi doğal şekerler taşıyor. Ama aynı zamanda lif, antioksidan, vitamin ve polifenoller içeriyor. Yani meyvenin tamamı sadece içindeki şeker değil, besin matrisi olarak değerlendirilmelidir. WebMD dahil pek çok bilimsel kaynak söylüyor ki meyve yemekle içecek olarak şeker eklenmiş bir şey içmek arasında çok büyük fark vardır. Meyvenin lif içeriği şekeri yavaş sindirir, kan şekeri tepe yapmasını engeller ve genel metabolik yanıtı olumlu etkiler. Öte yandan ilave şeker tatlılara, işlenmiş gıdalara eklenen şekerdir. Bu tür şeker hızla kana karışır, kan şekerinde ani yükselmelere yol açar ve uzun vadede insülin direnci, tip iki diyabet, obezite ve kalp damar hastalıklarıyla ilişkilendirilir. Burada önemli bir bilimsel gerçek var. Meyveden gelen doğal şeker, lif ve besin öğeleriyle birlikte alındığında metabolizma için ciddi bir zarar sinyali üretmez. Ama market ürünlerine eklenen boş kalorili şeker sistem üzerinde yük bindirir. Bir diğer nokta, meyvedeki şeker miktarı da aşırı tüketildikçe olumsuz olabilir. Her zaman ölçü önemlidir. Bilim, dengeli porsiyon, fazla şekerden uzak durmayı önerir. Sonuç olarak meyve yiyebilirsin. Doğal lif, antioksidan ve vitamin desteği verir. Ama öğünler arasında şekerli içecekler, tatlılar veya ilave şekerli ürünler kalp ve metabolik sağlığınızı bozabilir. Bilim burada bize sınır çiziyor, nostalji satmıyor.